Amerika otoyollarında işlenen gizemli cinayetler. Kurşunlanmış erkek cesetleri, terk edilmiş arabalar ve bir türlü çözülemeyen kanlı bir sır. Polis aylarca ipuçlarını takip etti. Ama şüphelinin bir kadın çıkacağını kimse tahmin etmiyordu. Bu, Amerika tarihine ilk kadın seri katil olarak geçen Aileen Carol Wuornos'un hikayesi. Aileen, bin dokuz yüz elli altı yılında Michigan'da doğdu. Babası, çocuk istismarı suçundan hapisteydi ve kısa süre sonra intihar etti. Annesi ise Aileen henüz bir bebekken onu terk etti. Küçük yaşta dedesi tarafından büyütülen Aileen, şiddet, istismar ve sevgisizlik içinde bir çocukluk geçirdi. Henüz on bir yaşındayken sokaklarda yaşamaya başladı ve geçimini fuhuş yaparak sağladı. Hayatı boyunca dışlanmış, itilmiş ve çaresiz hissetti. Ama kimse, bu genç kızın bir gün tarihe kanlı bir şekilde geçeceğini bilmiyordu. bin dokuz yüz seksen dokuz ile bin dokuz yüz doksan yılları arasında, Florida otoyollarında bir dizi cinayet işlendi. Kurbanların ortak noktası şuydu, hepsi erkekti, çoğu arabalarında bulunmuştu ve yakın mesafeden vurulmuşlardı. Polis başta bunun organize bir çete işi olduğunu düşündü. Ama sonunda izler tek bir kişiye götürdü, Aileen Wuornos. Wuornos, yedi erkeği öldürdüğünü itiraf etti. Savunması hep aynıydı, onlar bana saldırdı. Ben sadece kendimi savundum. Ama kurbanların çoğunun arabaları çalınmış, cüzdanları kaybolmuştu. Otopsiler ise kurbanların savunmasız bir şekilde vurulduğunu gösteriyordu. Polis, Aileen'in sevgilisi Taira'yı kullanarak ona tuzak kurdu. Telefon görüşmeleri gizlice kaydedildi. Aileen sonunda dayanamadı ve suçunu itiraf etti. Kameralar önünde, öfke patlamalarıyla dolu ifadeler verdi. Bir an ağlıyor, bir an bağırıyor, bir anda her şeyi kabulleniyordu. Dünya, tarihin en sıra dışı kadın seri katillerinden birine tanıklık ediyordu. bin dokuz yüz doksan ikide Aileen Wuornos, yedi cinayetten suçlu bulundu. Mahkemede soğukkanlı tavırları, bazen öfke dolu çıkışları, toplumda büyük yankı uyandırdı. Kimi ona, bir canavar, dedi, kimi ise, çocukluktan beri istismara uğramış bir kadının trajedisi, olarak gördü. iki bin iki yılında, ölüm cezası infaz edildi. Aileen, idam sandalyesine otururken şu sözleri söyledi, dünyanın sonu geliyor, ben de onunla birlikte geri döneceğim. Aileen Wuornos'un hikayesi bugün bile tartışılıyor. O, gerçekten sadece kendini savunan bir kadın mıydı? Yoksa soğukkanlı bir seri katil mi? Onu bir canavara dönüştüren hayat şartları mıydı, yoksa içindeki karanlık mı? Cevap, hala gökyüzünde asılı duruyor.